Bak Emine teyze.
Emine teyze. Ne oldu?
Ne olsun kızım? İşte ben ölü müyüm, diri miyim, yaşıyor mu bilmiyorum ki.
Emine teyze ağlama ne olur. Ne olur ağlama.
Kızım, bak karakoldan geliyorum. Oradan da bir şey demiyorlar. Zaman geçiyor kızım. O katil elini kolunu sallaya sallaya sokaklarda dolaşıyor. Ateşlere gelir inşallah. Ateşlere gelir, ateşlere gelir.
Emine teyze.
Eylül. İyi misin?
Emine teyze çok üzgün Serkan. Ben o CD'yi kaybettiğim için çok üzgün. Ya ben nasıl böyle bir şey yaptım Allah kahretsin beni. Nasıl düşürürüm, nasıl yaparım ben böyle bir şeyi?
Eylül. Bak CD'de bir şey yoktu. Olsa Defne söylerdi, emin ol. Ya tamam. Kız kardeşimin böyle saçma sapan hareketleri vardır, doğru. Ama bunu yapmazdı yani. Bu kadarını yapmazdı. Hem düşünüyorum, Defne niye böyle bir şey yapsın ki? Neden saklasın?
İçinde bir şey yok muydu diyorsun yani?
Yoktu gerçekten. Üzme artık kendini. Tamam mı? Lütfen.
Ev gibi.